iki, bir. Ya Allah kahretsin.
Oh!
Gel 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 gel.
Harbiden.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Fatih.
Ben Selim.
Bugün sizlerle beraber yine çok çılgın bir o kadar bir o kadar eğlenceli bir yarışmaya da karşınızdayız. Bugün arkadaşlar yine yemeli içmeli bir oyun oynayacağız. Artık kanalımızın bir klasiği oldu. Klasiği yani yemekli videolar çekmeden duramıyoruz resmen.
Ben hiç sevmiyorum. İnadına yapıyor.
<laughs>
İnadına.
Hemen oyunu size anlatıyorum arkadaşlar. Önümüze iki tane tabak gelecek. Bir tabağın içinde abur cubur bir yiyecek olacak. Diğer tabakta da sağlıklı bir yiyecek olacak arkadaşlar. Bu iki tabaktan bir seçim yapmaya çalışacağız. Abur cuburu seçmeye falan çalışacağız işte. O tarzda bir video olacak. O zaman lafı daha fazla uzatmaya gerek yok. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza başlıyoruz. Biz hemen odanın dışına çıkıyoruz. Reji arkadaşımız geliyor buraya, tabakları yerleştiriyor. Ondan sonra seçmeye başlıyoruz.
Oğlum karnım aç. Buraya yemek yemeye geldim.
Ve benim de, benim, benim de karnım aç.
Yedireceğin yemek abur cubur muydu?
Ne abur cubur sağlıklı yiyecek de var ama.
Beni kandırdı arkadaşlar. Dedi ki işte şöyle yemek var, pizza var, o var, bu var.
Ya abi git abi git, hadi hadi kalk hadi kalk.
Neyse. Lanet olsun.
Hadi hadi kalk kalk. Hadi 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 kalk hadi kalk. Vay evet, hadi bakalım.
Ha, pembeyi senin önüne koymuş.
<laughs>
Bak nasıl biliyor Reji senin ne ayak olduğunu.
Ne alaka oğlum ya? Evet arkadaşlar, şimdi bu tabaklar arasında bir seçim yapacağız. İlk kim seçene karar vermemiz için taş kağıt makas. Bak baştan söyleyeyim.
Aa, aa.
Bak baştan söyleyeyim. Yok ağırlık tartma. Yok kok koklama falan yok.
Ya bunun neyin ağırlığını tatacağım?
Dokununu. Oğlum senden her şeyi bir bırak. Dokunma.
Tamam hadi.
Dokununu seçersin, tamam.
Okey.
Hadi tekte biter taş kağıt makas. üç, iki, bir.
Sen seçiyorsun.
Sen seçiyorsun oğlum.
Ben mi seçiyorum?
Oğlum sen kazandın.
Ha öyle mi? E oğlum aynı sen kazansan da ben kazansam da aynısı olacak.
Aynı da ilk seçim hakkı sende oluyor yani.
Hangisini se dokanmak yok mu? Tuttuğumu koparacağım yani.
Tut tut do, do, dokandığını alırsın.
Aldım şunu ya.
Ha, ben de bunu aldım.
Severim ben bunu ya.
Evet arkadaşlar.
Her daim her zaman hazırım.
Şimdi açıyoruz.
Evet.
Açıyoruz, hazır mısın?
Evet var mısın yok? Aa, oku Aa sağlıklı bir şeyse bana.
Ya ya bana bana cidden biber mi geldi ya?
Abur cubur mu geldi şimdi? Oo, aa!
Ya Noodle buna geldi ya. Benim tişörtümde noodle var ya. Sana nasıl noodle geliyor ya?
Yemin ederim sana ne demiştim? Nadıl inşallah bana gelir demiştim değil mi?
Ya ben sırf şey noodle bana gelir diye tişört noodle'ın tişörtüne girmiş. Şuna bakın ya noodle'ın.
Kanka yalnız o anam babam biberi ben evden getirdim, çok acı, haberin olsun.
Sen ciddi misin?
Ciddiyim. Bir ye.
Yok lan, güzel.
Nasıl güzel lan?
Ben en azından sağlıklı besleniyorum. Çok güzel.
Hayır sağlıklı acı değil mi?
Yani.
Reji? Reji nasıl bir hata yaparsın böyle?
Tamam kardeşim, sen sağlıksız beslen. Ben fıstık gibi sağlıklı besleniyorum.
Kanka ben sağlıksız, sağlıklı sağlıksız fark ederse kahrolayım. Yiyecek olsun yeter.
Tamam. Tamam ye ye. Arkadaşlar ben gayet güzel ya. Bence benim seçimim daha hayırlıydı ya.
Bunu kim yaptı?
No.
Bunu kim yaptı?
Ben yaptım.
İnsan bir tuz atar, ne bileyim.
Hı. Onun adı zaten, Nadal'ın zaten şeyi var, çeşnisi var. Onu atıyorsun bitiyor yani.
Olsun. Kızacak yer bulamadım o yüzden. <laughs> Dur bir daha yiyeyim bekle.
Hı. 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 Aa bak bitirdim hatta. Hı. Hı.
Arkadaşlar siz siz olun, sağlıksız yiyecekler yemeyin. Bu kadar yeter. Ben nasıl sevmem zaten normalde.
Bir de arkadaş açım açım oğlum, ben açım ya.
Yeter yeter, köküne kadar yedin yeter ya. Allah Allah.
Ben bu videoya aç geldim. Aç aç. O zaman gelsin ikinci yemekler. Hadi. Ya oğlum ittirme bir, ittirme bir ya.
Hadi ya, hadi ya, hadi. Allah Allah. Reji bir saattir seni bekliyoruz burada ya.
Ne oğlum ne ya, Allah Allah.
Karnımız acıktı ya.
Hazır mısın? Ya am dokunma şuna, dokunma.
Aa pardon, vallahi gerçekten unuttum.
Bir şuna bir dokunma ya.
Gerçekten unuttum.
Hadi başlıyoruz.
Hazır mısın?
Hazırım. Hadi üç, iki, bir.
iki bir. Bekle dur bir dakika. Hemen acele ediyorsun ya, bir dur ya.
Ya abi ya. Hadi üç, iki,
Senden bana bir iletişim yolluyor. Tamam devam et. Hadi.
üç, iki, bir. Ya! Aa!
Ya oğlum sen bunu öğrenmen lazım. Bir fırın ekmek yemen lazım.
Ya hadi ya, hadi seç, hadi seç.
Şimdi hangisini alsam ki? Şunu mu alsam bunu mu alsam?
Oğlum ne ya, seçeceksen seç hadi ya.
Ne bu?
Tamam, hazır mısın?
Hazırım.
Açıyoruz.
Bekle üç iki bir diye say.
üç, iki.
Ha, acaba kimde kaç dolar var? Evet.
Hadi açıyorum, büyük hissediyorum.
Hadi.
üç, iki, bir.
Sebep?
Aaaa, çikolata gelmiş bana.
Oğlum marul sağlıklı. Niye sevindin o kadar?
Ben o ben çikolata ben ben çikolatayı seviyorum.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar sağlıksız beslendiğini.
Ben ben çikolatayı seviyorum.
Ya bu yağlar da ondan zaten sağlıksız beslenmeden.
Ami, ami yani ufak da olsa, ufak tefek de olsa kaçamak lazım yani.
Ben marulu severim. Ben marul güzel.
Hı. Hmm. Hmm.
Çikolatayı ben sevmem zaten. Ben hiçbir şey sevmiyorum zaten.
Evet. İyi o zaman marul. Çikolata nasıl güzel mi? Nasıl da güzel? Nasıl marul güzel mi?
Vallahi güzel.
Sade sade. Hayır, marul ben de severim arkadaşlar ama sade sade ne bileyim ya. İnek gibi yemin ederim, şuna bak.
Yine karışırsa midem, yine kusarsam bir sefer kan çıkar.
O, o, orasını ben bilemem yani.
<laughs> Allah Allah.
Bundan da kusmazsın yani. Ne yedin sen?
Hadi hadi.
Ne yedin?
Marul. Ee, noodle.
Gittin ha, ondan önce nada yedin, üstüne marul. Marul nadıldan da kusulmaz be.
Hadi heyecanlıyım, çok heyecanlıyım diye hatırlatayım.
Tamam hadi hadi gelsin şöyle. Hadi hadi gelsin gelsin.
Ya git ya.
Geçsene bir ya.
Allah Allah. Oğlum biz sen bunu hazırlayana kadar arkada birbirimizi yiyoruz ya.
Geç. Geç geç koy koy.
Vallahi kafasını gözü patlatacağım şimdi bunun ya.
Allah'ım ya Rabbim ya, otur. Bu sefer taş kağıt makasla yeneceğim. Bu bu arada arkadaşlar e, şimdi daha demin çikolata yedim ya.
Oğlum. Bak.
Bu sefer bana böyle bir sağlıklı yiyecek ya da bir tuzlu bir abur cubur istiyorum yani. İnşallah öyle bir şeydir.
Her isteyen istediği olsaydı zaten.
<laughs> Ya şu an yine bir tatlı bir şey çıkarsa.
Oho. Bir YouTube şeyine bir yeni sistem getirelim.
Şu. Ne ne sistemi?
Biz bunu senin yazı turayla yapalım. Kimse...
Yazı tura, tamam, param varsa yaparız ama taş kağıt makası devam.
Yok. <laughs> Gerçekten yok.
Yok hadi <laughs> fakirliğin gözü kör olsun. Hadi üç, iki, bir.
Ah!
Ha iki. Tamam al, al seç hadi al.
Tamam bekle abi, dokunma dokunma.
Al seç.
Bir dakika bakıyorum şimdi. Ee, ne nedir ona, telezenik.
Ne? Telezekeniyle hissetmeye mi çalışıyorsun orada?
Ee, ay hisse, hissediyorum bir dakika.
He.
Hazır mısın?
Acun gibi hissettim kendimi.
üç üç iki bir.
Oğlum Survivor'dayız sanki ya.
Ya Allah kahretmesin, hayır ya.
Oh!
Hayır.
İşte budur ya.
Hayır tamam, tatlı olmasın.
Bak.
Tatlı olmasın dedim de abi soğan gelmesin ya.
Bak. Fatih eşittir tatlı demek. Önce kim yiyor? Ben yerim.
Tamam ben de yerim.
Tamam hadi bir ye.
Al yiyorum.
Hadi ısır. Vay yavrum vay. Daha ne hava yapıyordu. İşte çikolatanın hepsini falan bitiriyor. Bunun hepsini bitirsene. Ben pastayı bak sevmiyorum normalde.
Nasıl? He.
Sırf sen yiyemedin diye mutluyum. <laughs>
Bak ya. Abi nasıl acı? Of, boğazımdan geçmiyor. Oğlum.
Telekezliğine.
Bir git ya. Nasıl, pasta güzel mi bari?
Mükemmel.
Oo.
Normalde pastayı sevmem biliyorsun ama bu mükemmel olmuş ya.
Allah'ım boğazımdan geçmiyor. Ağlamaya başlayacağım. Ağlayacağım ben. Aa!
Hadi ya hemen hemen ağlıyorsun ya. Hadi aslanım benim. Onun hepsini ağzına alırsın sen hadi. Hadi.
Aa!
Oğlum çok o harbiden çok mu acı lan?
Oh!
E hadi diğer tur gelsin.
Ah, o zaman gelsin diğer tur.
Ben bir geç bak. <laughs> Tamam tamam tamam.
Gel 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 gel. Abi geç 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 geç.
Vurma bak. Vurma. Sandalyeyi aldırdım böyle.
La oğlum yolsa şuraya ya. üç, iki, bir. Ah! Ben daha demin pembe beni yanılttı. Bence bu, bunda bu sefer iyi bir şey olmalı yani, olmalı.
Aldın mı? Aldın mı onu?
Aldım.
Güzel.
üç, iki, bir.
Seversin.
Ya, ya, ya.
<laughs>
Evet, domatesimi yiyorum.
Kanka ya oğlum kaç eldir tatlı yiyorum ya. Harbiden bıktım yani. Tatlıyı seven bir insan da değilim. Ama sırf sen yiyemiyorsun diye çok seviniyorum işte.
Hmm, ya bir git ya.
Çok ağır geldi bu.
Değil mi ya? Kaç aydır öyle tatlı yemek de olmuyor. Tamam ben sağlıklı besleniyorum. Ben ben çok sağlıklıyım.
Ben sağlıksızım değil mi?
Evet sen sağ.
Her gün aynı şeyleri yiyoruz.
Sen ben bak ben ne kadar sağlıklı besleniyorum.
Sırf videoda kötü şeyler yiyorum diye niye beni bu kadar eziyor, ezmeye çalışıyorsun ki?
Emiyorum ki.
Allah Allah. Ye domatesini, keyfimize bakalım.
Allah Allah. Lan lan hadi.
Tatlıyı seven insan bu, sevmeyen insan ben.
Ya gel gel hadi gel gelsin gel gelsin de öyle gel. <laughs> Bıktık vallahi bıktık ya. Vallahi billahi bıktık ya. Hazır mısın? Tamam hadi. Ne oğlum kaş göz yapmayın lan.
Oğlum bir şey yapmıyorum lan. Allah Allah hadi ya.
Adamlar rejiyle anlaşmış ya.
Hayır ya hadi.
Hadi hadi hadi. üç, iki, bir.
<laughs> Tamam.
Abi seç birini. Seç birini.
Allah'ım.
Seç birini. Abi dokunma.
Tamam kanka dokunmuyorum bir dakika.
Bunu alıyorum ya.
İyi, aldım bunu. üç, iki, bir.
Ee?
Oğlum bunun ikisi de iyi bir şey ya. Bilemedim ya.
Bence de, bence de.
<laughs> Ve ben bunu aa, neyle yiyeceğim ben bunu?
Ama
Aa. Evet, bana arkadaşlar süt mısır çıktı.
benim mısır yiyesim vardı ya.
Selim'e de şey cips çıkmış.
Sana ben güzel bir teklifte bulundum. Ha dök. Ha dök, onu bulamayanlar var.
Ne oğlum, oğlum yiyorum Allah Allah.
Dök.
Dö dökemez miyim ya?
Dökemezsin.
Nasıl sen mi?
Ya.
Cipsin güzel mi?
Her zamanki gibi. Mısır nasıl?
Çok güzel.
Gerçekten. Ne kadar güzel.
Uzun, uzun zamandır bunun var ya bir de üstüne var ya böyle ketçap mayonez dökecektin. Üf. Hadi gelsin yemek. Git çık git. Evet. <laughs> Hazırız.
Hazırım.
Evet.
Son tur ve son turda çok güzel bir şey var değil mi?
Son tur.
Bunu sen de biliyorsun, ben de biliyorum.
Evet. Evet bunu bunu evet ikimiz de biliyoruz.
Bunu <laughs> Aynen.
Tamam, saklamaya gerek yok. Hadi üç, iki, bir.
Kırar.
Hayır abi, öyle bir şey yok.
Kırar. Hayır hayır kırar.
Öyle bir şey yok.
Oraya geçeceksin.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Kırar kırar kırar. Her türlü kırar.
Saçma sapan bir hareket yaptın oğlum.
Tamam bir daha başla.
Geç. Tamam başla. üç, iki, bir. Allah'ım ya.
Allah'ın dedi.
Ya abi Allah'a karıştırma abi.
O şunu alacağım kanka ya.
Oyun oynuyoruz şurada ya. Kes. Bunu mu alacaksın?
Kan ya bu şu ya.
Hayır.
<laughs> Hangisini alsam ki?
Hadi alacaksın, al.
Of, strese soktun beni.
Hadi. Hadi abi.
Şu ya.
üç, iki, bir.
Bu iyi olmadı ya.
<laughs> Bir dakika, sen de çıktı. Kalp elma da güzel ya.
Elma da güzel de dondurma yemek istiyorum ya.
Elma, elma da güzel ya. Yazın sıcağın bağrına ne güzel de gidiyor ya.
Kerim. Lan elma reklamını hiç sen gördün mü?
Tamam, tamam elma reklamı gelsin.
Elma reklamı. Sen ne güzel yalıyorsun öyle ya. Oha.
Mesela bir şey diyeyim mi?
Ha.
Senin ilk defa, yani bu sene ilk defa dondurma yiyorum.
Gerçekten mi?
Vallahi yani bu videoda açtım bu senin dondurmayı.
Oha, ne kadar acınası bir durum. Ben hiç yemedim, ne yapacağız?
<laughs>
Allah Allah ya. Adama bak ya, bir tane yiyorum diye burada şey yapıyor ya.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna
Ne zaman?
geldik. Ne?
Oğlum daha yiyecek yok muydu?
Yok, ha, bittik ya.
Bu kadarcık mıydı?
Ne? Lan ne diyorum? Dünyada yedin.
Karnım doymadı.
Dünyada yedin anne anne.
Nerede pizza?
Ne abi bize biz biz bizi bize kim bulmuş da şey yiyorsun ya?
Nerede hamburgerim? Gerçi şunda vardı, pizza ile hamburger dedi ama pizza ile hamburgeri kim ne zaman ne, bir arada görmüş ki?
Neyse. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer bu tarz videonun daha fazla gelmesi açısından like butonuna basmayı ve kanalıma hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Vay.